Değerli Afyon Postası takipçileri, herkese merhaba. Bugün 1 Aralık 2020. Covid-19 hayatımızı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Dün akşam itibariyle yeni kısıtlama kararları açıklandı. Artık hafta içi saat 21'den sabah 5'e kadar evdeyiz. Hafta sonu ise tamamen evdeyiz. Peki bu kısıtlamalara halk nasıl bakıyor? Bunu soracağız. Hadi başlayalım.
Bence tamamen kapanması gerekiyor. Hastalıktan kurtulmamız gerekiyor.
Normal, millet evde olsun, istirahat etsin. Sigara içmesin ama.
Önce sağlık. Sağlık için ne gerekiyorsa yapılması lazım bence. Sıkılıyoruz tabii de ama dışarı çıkıp bu salgın hastalığa yakalanıp da ölmektense bence öyle diyorum ama bilmiyorum artık.
Yeni kısıtlamaları nasıl buluyorsunuz arkadaşlar?
Güzel.
Doğru mu sizce?
Tam bana göre.
<laughs>
Madem 14 günde bitiyor bu kısıtlamalar, 14 gün tüm ülkeyi bir kapatsınlar. Hepimiz birden rahatlayalım. Böyle bunlarla bir şey olunmuyor ya. Giden yine gidiyor.
Bence hala gerçek sayılar belirtilmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ayrıyeten sadece gece yasak koymakla gündüz insanların bir arada olmasını engelleyemezsin ve virüsün yayılımını asla engelleyemezsin. Mantıksız buluyorum.
Vallahi keşke hiç çıkmasak diyorum yani.
Neden?
Ya tabii ya, görmüyor musun abi, her taraf otobüsler, hastaneler yani. Keşke hiç çıkmasak.
Bence komple bir hafta 10 gün sokağa çıkma yasağı gerekiyor. Onun dışında bu iş çözümü olacağını zannetmiyorum. Bir de okulların bazı kısmını açıp bazı kısmını kapatıyorsun. Öğretmenlerin bazısını okula gönderiyorsun, bazısını göndermiyorsun. Yani özel okul, devlet okulu diye ayrım yapıyorlar. Her şeyin ucu biraz maddiyata dayanıyor. Hani maddi gücümüzün zayıf olduğunu artık düşünüyorum Türkiye olarak. O yüzden herhalde hiçbir şey yapamıyoruz. Tam kapanma yaptığında da herkese minibüsçüyse minibüsçü, yemekçiyse yemekçi, otelse otel birkaç desteğini vereceksin. Oradaki çalışanları kollayacaksın yani. Ha, bazı yerlere devlet destek verip de bazı yerlere vermeme gibi bir durum olunca bu da sıkıntı oluyor. Yani bu arada sağlıkçıyım ben zaten. Dikkat etmesi lazım herkesin gerçekten yani çok dikkat etsin.
Doğru gibi oğlum, ne bileyim hastalıklar çoğalıyor ya. İnşallah iyi olur.
Kısıtlamaları doğru da bulmuyorum, yanlış da bulmuyorum. Eksiklikler var ama nedir ne değildir tam olarak ben de çözmüş değilim. Tam kısıtlama olması lazım. Bu şekilde çözüm ulaşabileceğini sanmıyorum.
15 gün kapanması lazım bence.
Çok doğru. Neden? Salgın iyice ilerledi. Tabii ki doğru yani.
Keşke imkanlar el verse de yani bir hafta 10 gün bir yapabilsek ama mümkün değil. Ekonomi yönden şey yapamayız.
Yeni kısıtlamalar sizce doğru mu? Yeterli olur mu? Ne diyorsunuz?
Hiçbir şey olmaz abi.
<laughs> Peki.